Elimizde M51 cihazımız var. Samsung. Cihazın hikayesi şu. Gündüz ders vaktinde geldi. Kapak kırık dökük. Cihazımızı da şarja takınca logoda kalıyormuş arkadaşlar. Öyle denildi. Dahası var. Telefon GPS saçmalıyor diye tamire gitmiş. Tamire gittikten sonra cihazı ellerinde patlatmış teknik servis. Artık logoda kalıyormuş. Böyle iki çeşit sorunumuz var. Devamında bizde şu anda. Bakalım neler oluyormuş bir anlamaya çalışalım. Dediğim gibi hikaye bu kadar. Kapak böyle açık geldi. Kapıdan aldık. Bıraktım akşam sizlerle birlikte. Şimdi ne olmuş, neyi var anlamaya çalışacağız. <laughs> Güzel yorumlar da okuyalım tabii ki. Güzel ve çirkin yorumlar da hepsini okuyalım. Çirkin yorum yok zaten. Selamünaleyküm diyenler dışında İsmail Karagöz diyor ki hocam yayın olmayacak diye korkuyoruz. Sanki bir vücuttan uzuv kopmuş gibi hissediyorum diyor sevgili İsmail Karagöz. Çok teşekkür ediyorum güzel duygularınız için. İsmail Topalan nasılsınız hocam? Allah'a şükür yorgun ve yoğunum sevgili dostlar. Allah'a şükürler olsun. Yoğun iş zamanı ve videoları izlemeye çalışırım. Maşallahınız var hocam. Es vermeden yayına devam demiş. Aynen Allah'ın izniyle. Logoda kalma sebebini söylüyorum. Teknik servisi GPS problemi diye gidiyor. Adamlar bozuyorlar cihazı. Olay bu. Faruk selamünaleyküm, iyi geceler. Limonlu sodamız açık ustam. Bugün enerji eklemesi yapacağım kendime. Enerjim yok çünkü. Ama moralim modum iyi Allah'a şükürler olsun. Yani çuvallamışlar. Olabilir, normal bir durum. Ama önemli olan düzeltebilmek. Onu da yapamadıkları için cihaz bize geldi. Hikaye bu kadar. Hemen bismillah diyelim. Amper çekimine baktığımızda 1.40 0.30 saçma sapan hareketler çekiyor değil mi? Görüyorsunuz. Bak güç kaynağına bakalım. Evet, esnaftan. Faruk esnaftan mı demiş? Aynen telefoncudan geliyor, öyle söyleyelim.